Kemal, ben seni uyarmak istedim. Ama bunu nasıl yapacağımı bilemedim. Emir'in bizi bildiğini de öğrenince korktum. Her yerde kulağı var. Belki de benim telefonlarımı bile dinletiyor olabilir.
Her şey beklenir o heriften.
Evet, evet. İşte ben de tam bunu diyorum. Kemal, Zeynep'e dikkat et. Emir seni yaralamak için Zeynep'i kullanabilir. En önemlisi kendine dikkat et, ne olur.
Bunu biliyorum zaten. Ailemden hiç kimseye zarar veremez. Ne ondan ne de başka hiç kimseden korkmuyorum. Hele bir aileme elini uzatmaya kalksın. İşte o zaman ona yapacağımı biliyorum. Gerekirse ailem için ölürüm. Anladın mı? Ölürüm.
Kemal yapma, uğraşma Emir'le lütfen. Benim yüzümden sana zarar verecek.
Sana olan aşkı yüzünden mi bunu diyorsun? Nihan. Emir seni bir şeye mi zorluyor?
Anlamadım.
Yani bana söylemediğin, söyleyemediğin bir şey mi var?
Diyelim ki var. Ne olacak, ne yapacaksın?
Var mı?
Kemal bu... Yani Emir'le evliliğim...
Evet.
Emir'le evlenmek zorundaydım ben.
Neden? Neden Nihan? Neden sevmediğin bir insanla evlendin?
Sevmediğimi nereden anladın?
Bakışlarından. Söylesene. Benim bilmediğim bir şey var mı?
Benim hedefimi bu gözler belirleyecek. Aşkla baktığın düşmanımdır. Acımam. Önce ailesini alırım elinden, süründürürüm. Onu sona bırakırım. Biliyorsun değil mi yaparım?
Ne değişecek ki? Hiçbir şey Emir'le evli olduğum gerçeğini değiştiremez sonuçta.
Mutsuz musun?
Mutlu olma ihtimallerimi kendim yaratıyorum. Emir'den böyle bir şey beklemiyorum.
Nihan, evliliğinden bir zorunluluk gibi bahsettiğinin farkında mısın?
Evet. Emir'le evlenmek zorundaydım. Başka çarem yoktu. Emir'den başka biriyle olmazdı. Olamazdı.
Yine size biçilmiş rollere geliyoruz. Davul bile dengi dengine falan.
Kemal, bu bir denklik meselesi değil. Ama eğer böyle söylemek senin içini rahatlatacaksa söyle. Ama öyle değil. Ne olur Emir'den uzak dur. Benden uzak dur.
Bu benim özelim diyorsun yani. Ne de olsa kocam diyorsun.
Hayır. Hayır, ben öyle bir şey söylemiyorum. Sadece bana böyle sorular sorma diyorum Kemal. Emir'den ne olur koru kendini. Lütfen. O evden de taşın. Emir senin tahmin edemeyeceğin kadar tehlikeli biri. Bak sonra yazık olur, ne olur.
Ne olur? Yazık mı olur? Sen sadece bana acıdığın için mi gelip beni gördün? Yazık çocuğa. Kocam bunun canını okur dediğin için mi? Bak bakayım. Oradan bakınca hala güçsüz mü görünüyorum? O evden de taşınmış. Sen hala kendi huzurunu düşünüyorsun. Başka hiçbir şey değil.
Kemal.
Bırak ya.
Kemal.
Aptalım ben, aptal. Gelip burada bir de seninle konuşuyorum.
Kemal.
Gidiyor musunuz Kemal Bey?
Ah teşekkürler Serap Hanım. Yarın telefonlaşırız.
Asıl ben çok teşekkür ederim. Çocukları çok mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Siz de mi gidiyorsunuz Nihan Hanım? Bıraktırayım sizi.
Yok, siz hiç zahmet etmeyin. Biz zaten Kemal Bey'le aynı yere gidiyoruz. O beni bırakır. Bu arada çok sağ olun her şey için. Ben çocuklar için ne gerekiyorsa onu yapacağım. Mutlaka bir günümü çocuklara ayıracağım. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İn arabadan.
İnmeyeceğim.
İn diyorum.
İnmeyeceğim. İnmeyeceğim. Ben sadece seni düşünüyorum. Senin huzurunu düşünüyorum. Emir sana kafayı taktı.
Emir, emir, emir yeter ya. Yeter, ne emirmiş ya? Allah Allah, bana neyi anlatmaya çalışıyorsun sen? Ben sana sordum. Aldım cevabımı. Bitti. Tamam mı? Bitti.
Aldım cevabımı, aldım cevabımı. Dinlemiyorsun ki. Sürekli kestirip atıyorsun.
Daha neyi dinleyeceğim onu anlamıyorum.
Çünkü beni anlamak sana zor geliyor. İşine gelen yerden devam ediyorsun.
İşime gelen yerden mi?
Evet, işine gelen yerden.
Senin için endişeleniyorum diyorum.
Endişelenme. İstemiyorum. Endişelenme.
İyi tamam. Anladın ama değil mi beni?
Anladım seni. Anladım. Anladım.
Bir tutam hayal, bir tutam mavi, ömrümde sazımı ver sözünü, senin olsun yar mavi gökyüzü. Sevdalardayım, sevdalardayım, bir tutam mavi, sevdalardayım, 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 bir tutam mavi, sevdalardayım.